Kanije Kalesi'nin Kahramanları, Bir Savunma Destanı. Kanije Kalesi'nin savunulması hikayesine hoş geldiniz. Merhaba minik kaşifler. Bugün sizi tarihin tozlu sayfalarına, cesaretin ve kahramanlığın destanına götüreceğiz. Hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın. Kanije Kalesi'nin inanılmaz savunmasına tanık olmaya gidiyoruz. Kanije Kalesi, günümüzde Macaristan sınırları içinde bulunan stratejik öneme sahip bir kaleydi. Düşünün ki bir zamanlar bu kale Osmanlı İmparatorluğu ile Avrupa arasındaki önemli bir sınır noktasıydı. Bu yüzden de ele geçirilmesi çok önemliydi. 1601 yılı Osmanlı ordusu Tiryaki Hasan Paşa komutasında Kanije Kalesi'ni savunuyordu. Karşılarında ise çok daha büyük bir düşman ordusu vardı. Ama Hasan Paşa ve askerleri yılmadılar. Kalelerini sonuna kadar savunmaya kararlıydılar. Hasan Paşa sadece cesur bir komutan değil, aynı zamanda çok zeki bir stratejistti. Düşmanın sayıca üstünlüğünü biliyordu, bu yüzden farklı taktikler geliştirdi. Sanki bir satranç ustası gibi her hamlesini dikkatle planladı. Kaleyi savunan askerler adeta birer aslandı. Açlığa, susuzluğa ve yorgunluğa rağmen düşmana geçit vermediler. Her biri vatanları için canını vermeye hazırdı. Onların bu fedakarlığı tarihe altın harflerle yazıldı. Savaş çok zorluydu. Düşman kaleyi sürekli top ateşine tutuyordu. Askerler siperlerde günlerce aç ve susuz kaldılar. Ama umutlarını hiç kaybetmediler. Biliyorlardı ki kaleyi düşürmemek vatanlarını korumak demekti. Günler süren zorlu mücadelenin sonunda Osmanlı ordusu büyük bir zafer kazandı. Düşman kaleyi ele geçiremedi ve geri çekilmek zorunda kaldı. Hasan Paşa ve kahraman askerleri Kanije Kalesi'ni başarıyla savunmuşlardı. Bu zafer Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Kanije Kalesi'nin savunması bize cesaretin, azmin ve vatan sevgisinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Birlik ve beraberlik içinde olduğumuzda en zorlu engelleri bile aşabileceğimizi hatırlatıyor. Unutmayın, her birimiz birer kahraman olabiliriz. Şimdi sıra sende. Bu kahramanlık hikayesini arkadaşlarınla ve ailenle paylaş. Kanije Kalesi'nin savunması hakkında daha fazla araştırma yap ve kendi kahramanlık hikayeni yazmaya başla. Belki de sen de gelecekte bir kahraman olacaksın. Hadi bakalım, kahramanlık yolculuğuna başla. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Teşekkür ederim.